Bu durumda Almanların bütün sömürgeleri yok edildi. Evet ama buradan dolayı İtalya'daki bu küçük ada ne oldu biliyor musunuz? Hiçbir şey olmadı. Derken Amerikalılar çıktı ve Nazi Almanyası ile İtalya'ya saldırdılar ve İtalya'nın yarısını aldılar. Burada İtalya'da bir iç savaş çıkmışken Amerikalılar gelip Nazi Almanyası'nın Fransa'yı da kurtardılar. Ruslar da buradan ilerliyordu. Almanlar resmen delirmişti. Ve Almanlar sonunda Britanya, Fransa, İngiltere ve Rusya tarafından tamamen kırıldı. Benito Mussolini ve Hitler bu küçük ikili intihar etti ve Almanların bu büyük tarihi sonunda bölündü. Evet, yanlış duymadınız. Bölündü. Batı ve Doğu. Peki Japonya'da ne oluyordu? Japonya'da ise bütün topraklarını ele geçirdi ve Hiroşima'ya atılan nükleer bomba sonucunda Japonya'da pes etti. Ve artık dünyanın en küçük ülkesi değil, çok küçük bir ülke, çok güçsüz bir ülke oldu. Ve çok büyük düşüklere neden oldu bu. Şu kırık döküklere bakar mısınız? Bunların hepsini bir nükleer bomba, pardon iki nükleer bomba dolayı oldu. Görüyor musunuz şunları? İki nükleer bomba ne yapabilir ki diyorsunuz? İşte asıl bunu yapabilir. Ve Amerikalılar ve Sovyetler resmen çok iyi bir dost olmuştu. Tabii bu çok uzun sürecek bir şey değildi. Soğuk Savaş.